Toyota RAV4 GR Sport, güç ve şıklığın buluştuğu nokta. Toyota RAV4 GR Sport, Toyota'nın Gazoo Racing, GR, ruhunu taşıyan ve performans ile şıklığı bir araya getiren özel bir SUV modelidir. RAV4'ün dayanıklı yapısını, sportif detaylarla güçlendiren bu model, hem şehir içi hem de zorlu arazi koşullarında üstün bir sürüş deneyimi sunar. Dış tasarım. Toyota RAV4 GR Sport, dinamik ve agresif bir dış tasarıma sahiptir. Aracın ön ızgarasında yer alan GR Sport logolu parlak siyah detaylar, ona farklı ve dikkat çekici bir karakter kazandırır. Siyah çamurluk kaplamaları ve özel tasarlanmış 19 inç alaşım jantlar, sportif görünümü tamamlar. Ayrıca, LED farlar ve sis farları gece sürüşlerinde mükemmel görüş sağlar. İç tasarım ve konfor. RAV4 GR Sport'un iç mekanı, sportif ve premium detaylarla donatılmıştır. Alcantara kaplı GR logolu spor koltuklar, sürücü ve yolculara konforlu bir yolculuk sunar. Direksiyon ve vites topuzu deri kaplamalı olup, iç mekandaki kırmızı dikiş detayları sportif ruhu ön plana çıkarır. Geniş kabin hacmi ve gelişmiş ses yalıtımı, uzun yolculukları daha keyifli hale getirir. Motor ve performans. Toyota RAV4 GR Sport, hibrit motor seçeneğiyle sunulmaktadır. 2.5 litrelik benzinli motor ve elektrik motorunun kombinasyonu, toplamda yaklaşık 222 beygir gücü, AWD versiyonunda 306 Nm tork üretir. Elektrikli dört tekerlekten çekiş, AWD sistemi sayesinde, zorlu yol şartlarında bile üstün çekiş sağlar. GR Sport süspansiyon sistemi, daha sportif ve dengeli bir sürüş sunarak virajlarda daha iyi yol tutuşu sağlar. Güvenlik ve teknoloji. Toyota RAV4 GR Sport, en yeni güvenlik teknolojileriyle donatılmıştır. Toyota Safety Sense, çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve kör nokta uyarı sistemi gibi özelliklerle sürüş güvenliğini artırır. Dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto destekli 10,5 inçlik büyük bir ekran, kullanıcı dostu bir arayüz sunar. Dijital gösterge paneli, 12,3 inçlik tamamen dijital gösterge paneli, sürüş bilgilerini anlık olarak sürücüye iletir. 360 derece kamera sistemi, park ederken veya dar alanlarda manevra yaparken geniş görüş açısı sağlar. Sonuç: Toyota RAV4 GR Sport, hibrit motor teknolojisiyle çevreci bir yaklaşımı benimserken, GR'nin sportif ruhunu SUV dünyasına taşıyor. Güçlü performansı, şık tasarımı ve gelişmiş güvenlik donanımlarıyla hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için mükemmel bir seçimdir. Eğer sportif bir SUV arıyorsanız, RAV4 GR Sport beklentilerinizi fazlasıyla karşılayacaktır.